Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda size aslında armoniden bahsetmek istiyorum ama böyle hani armoni dersi gibi değil bu. Biliyorsunuz beni takip edenler, yaklaşık on iki senedir ders veriyorum ve birçok insanla çalıştık. Ve aslında benim de böyle saptadığım armoni ve gitarla ilgili gözümüzde çok büyüttüğümüz şeyler var. Özellikle bu konuya neden değinmek istedim? Armoni çalışmak isteyen arkadaşlar, işte kendi müziğini yazmak isteyen arkadaşlar, gitarı daha iyi bilmek isteyen arkadaşlar, teori ve armoniyi de yani müziğin matematiğini de bilmek isteyen arkadaşlar ama ana enstrümanı gitar olan arkadaşlar için bazı ipuçları vermek istiyorum arkadaşlar. Yani mesela teori dersi alan çok arkadaş oluyor, armoni dersi alan arkadaş oluyor. İşte giriyorlar derslere, özellikle pandemide işte Zoom'lara, Skype'lara. Bunlar çok güzel. Fakat şimdi kağıt kalemle çalıştığınız zaman gitarla bunun arasındaki bağlantıyı kurmak genelde zor olabiliyor. Yani tamam bunu öğrendik de gitarda bunun karşılığı ne gibi? Yoksa tabii ki beşliler çemberi mesela bilmek tabii ki yararlı, öğrenebilirsiniz, öğrenin. Ya da işte iki diyez alan majör ton, re majör demeniz çok önemli. Ama gitarda bunun karşılığı ne? Ne işe yarıyor? Ya da nasıl yaklaşmanız gerekiyor? Ben bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bir kere arkadaşlar armoni çok geniş bir konu. Yani birçok alt başlığı var. Ondan bir bahsedelim. Yani modal armoni, caz armonisi, klasik armoni, armoni ve e, aslında uzay gibi sürekli genişliyor. Sürekli yeni yaklaşımlar oluyor. Dolayısıyla işin içine girmek, e, özellikle yeterli bir altyapınız yoksa kavramak biraz zor olabiliyor. E, dolayısıyla böyle kendimizi bazı durumlarda sınırlamamız gerekiyor. Bu şey, şey demek değil yani ben ileri seviye armoni öğrenmemeliyim falan gibi değil ama gözümüzde büyüttüğümüz şeyleri biraz daha farklı bakış açısıyla bakmamız konuyu anlamamız açısından çok yararlı oluyor. Bir kere arkadaşlar armoniye nasıl çalışmalıyız? Armoniyi nasıl görmeliyiz? Özellikle gitarist olarak ondan bahsedeceğim ben size. Az önce söylediğim gibi birçok aslında konu var. Dolayısıyla gözümüzde çok büyüyor. Fakat bizim özellikle ben gitarist olduğum için nasıl gördüğümden bahsetmek istiyorum. Bana çok anlamlı geliyor bu şekilde görmek. Öğrencilerim üzerinde de çok önemli katkı sağlıyor. O yüzden biraz ondan bahsedelim. Bir kere arkadaşlar armoni dediğimiz şey böyle birçok değişik anlam, böyle kafamızda aman bu da çok zor bir şeydir ya de- demememiz gerekiyor. Bir kere o anlamlardan kurtulalım. Çok daha basit bakmalıyız. Aslında uyum kelimesi bence burada çok önemli. Uyumdan bahsediyoruz. Hoşunuza giden her şeyin gitarda, yani böyle hani neden bu örneği veriyorum? Hoşunuza gitmeyen de olabilir elbette ama mesela bir şey duyuyorsunuz bir gitaristten ve hoşunuza gitti. Aslında onun altında yatan matematiksel bir şey var. Bunu bildiğiniz zaman bir sonraki defa siz yapmak istediğinizde o size yardımcı oluyor. Bir kere böyle bakalım ilk başta olaya. Şöyle yaklaşmamız gerçekten çok anlamlı oluyor arkadaşlar. Özellikle improvize ve sololarımızı yazan gitaristler olarak diyelim. Ee, arkada bir akorlar var, bir akor var ya da bir akor kümesi var.
Bunları nasıl çalıştığını bilmek önemli. Bir de bu akorların üzerine çalabileceğimiz gamlar, modlar var. Bunlar bir şekilde beraber çalışıyor. Bir kere bunu öğrenelim. Yani şu an öğrenelim derken işte bunun üzerine bu çalınır gibi değil. Öncelikle armoninin aslında böyle bir şey olduğuna kendimizi inandıralım. Akorların üzerine neler çalabiliriz? Ve bu akorların üzerine neler çalabilmemizi bilmemiz için bu akorların içindeki matematiği bilmemiz lazım. Çünkü bu akorların içindeki matematik bize hangi modları ya da işte hangi gamları çalabileceğimizi gösteriyor. Her armoni konusuna böyle yaklaşırsanız gitarda işte bu akorun üzerine bu çalınabilir. Çünkü bu akorun içinde bunlar var şeklinde. Bu kafa yapısında olursanız işler daha kolay oluyor. Çünkü seslerle ilgili bir şey yapıyoruz. O seslerin bir uyumu var. Ve bu uyum e, zaman geçtikçe uzun böyle tarihten beri bir matematiğe oturtulmuş. Böyle baktığınız zaman işte bir armoni kitabı yüklediniz mesela. O armoni kitabında diyor ki şu sayfada şunu anlatıyor. Melodik minörün modları. Tamam güzel de bu sizin için bu kafanızda böyle bir soru olarak kalmasın. Bir sorun olarak kalmasın. Bu aslında bununla ilgili bir şey. Öyle bakın olaya. O melodik minörün akorları var ve o akorların üzerine çalabileceğiniz gamlar var gibi ya da modlar var gibi düşünün. Böyle baktığınız zaman bu ses uyumlarıyla ilgili şeyleri aslında cebe atmaya çalışıyoruz biz. Yoksa oradaki konu önce bunu öğreneyim, sonra bunu öğreneceğim, sonra sırada bu var gibi değil de aslında zaten şu an hali hazırda bildiğiniz şeylerin içinde de bunları bulabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bir sonraki aşamada da şunu konuşalım istiyorum. Temel olarak sırasıyla neleri bilmemiz gerekiyor? Yani ben bir gitaristim. Kendiniz yerine koyun. Ben bir gitaristim diyorsunuz ve ben evet armoni konusunda belli bir birikim ve bilgiye sahibim diyebilmeniz için neleri bilmeniz gerekiyor? Ve daha sonra bu birikimden de daha çok şeyi öğrenebilmeniz için arkadaşlar bu bilgilere sahip olmanız gerekiyor. O yüzden dört başlık çok önemli. Dolayısıyla bunlara önem verin. Bir arkadaşlar minör ve majör gamlar. Yani klavyede bunları görmeniz çok önemli. Bir minör gamın formülünü tabii bilmeniz önemli ve majör gamın ve gitarda pozisyonları öğrenirken bir minör gamın işte atıyorum la minörün bir pozisyonunu öğreniyorsunuz. Aslında bunun içindeki o gam formülü nasıl ilerlemiş, nerede kalmış? Onu görebilmeniz çok, aynı şekilde majör içinde. Minör ve majörü bu şekilde görmeniz çok önemli. Daha sonra arkadaşlar temel olarak çok ciddi işte böyle e, interval, aralık bilgisine geçmeden önce bir minör gam içerisindeki aralıkları görmek. Özellikle root notaya, kök notaya göre. Ben bunu çok önemsiyorum, öğrencilerim bilir. Yani minör gam içerisinde mesela kök nota diyelim la minör gamını çalıyoruz. La minörün içinde arkadaşlar minör yedili var. E tamam, o gam içerisinde o minör yedili nerede kalıyor gibi ya da minör üçlüsü nerede kalıyor? O gam pozisyonunda bu aralıkları görmek çok önemli. Özellikle minör ve majör gam için söylüyorum ilk etapta. Daha sonraki aşama arkadaşlar tabii daha ciddi aralık bilgisine çalışmak, daha iyi aralıkları görmek. Yani e, bir aralığı gördüğünüz bir Kök notayı gördüğünüz zaman atıyorum şu an onun tam beşlisi nerede kalıyor gibi gitarda bunları görebilmek ve bunları böyle çok acayip büyük şeyler gibi görmeyin. Yani bir hafta boyunca kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Kardeşim ben işte la notasını seçtim. Evet, tam beşlileri nerede kalıyor gibi. Bu çok önemli. Gitarda çünkü o aralıkları gördüğünüz zaman gamlarla ve işte akorlarla bir ilişki kurmaya başlayacaksınız. Aralık çalışmanız çok önemli arkadaşlar. Yani bir majör ve minör gamları pozisyon olarak görmek ve içindeki aralıkları görmek. Daha sonra e, tamamen aralık çalışmanız gitarda. O vizyona sahip olmanız. Daha sonra arkadaşlar yine bu aralık bilgisinin içinde tabii şunlar da dahil. E, aralıkların çevrimleri. Yani atıyorum tam dörtlü bir aralığı tam e, çevirdiğiniz zaman tam beşli olduğunu görebilmek. Yani mesela la mi aralığına baktığınız zaman tam beşli. Mi la'ya baktığınız zaman ama tam dörtlü aralık. Aslında aynı şey bu. Bunu klavyeye yansıtmak çok önemli, onu söyleyeyim. Kesinlikle bu ikinci madde olarak çalışmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar sırasıyla gidiyorum. Benim için çünkü öğrencilerimde hep bu saptadığımız şeyler minör ve majör tonların, bu da gamlardan oluşuyor tabii. Hani belki bilgi sahibisinizdir. Minör ve majör tonların aldığı akorlar. Yedili olarak da aynı zamanda, sadece triad olarak değil. Yani mesela la minörün e, birinci akoru tabii la minör yedi, işte beşinci derecesi mi minör yedi gibi. İşte altıncı derecesi şu gibi. Ve klavyede bunları tak tak görebilmeniz. Bareli normal pozisyonlarda çevrimlere falan girmeden ilk başta bunları görmeniz lazım. Daha sonra arkadaşlar bu akorları gördüğünüz zaman tabii ki akorlar içerisinde, o pozisyonlar içerisinde, yani bir mesela minör gam arkadaşlar bir tona dönüştüğü zaman, minör ton olduğu zaman la minör tonu dört farklı akor alıyor. Temel olarak tabii, yani dört farklı akor, akor alıyor. Minör yedi alıyor, majör yedi alıyor, minör yedi bemol beş alıyor, dominant yedi alıyor. Gitarda temel olarak bu bareli şekilde bunları basabilmeniz çok önemli. Bu dört akor cinsini bu tonları çalışırken düşünmeden beş ve altı telli şekilde mi telinden ve la telinden çalmanız çok önemli. Tabii sonra çevrimleri de çalışabilirsiniz ama dediğim gibi sırasıyla temel olarak ben bu işi daha da geliştirebilirim. Ben bu işi biliyorum ya, armoni konusunda bilgi sahibiyim de diyebilmeniz için bu dört cins akoru basabiliyor olmanız lazım. Bunda hiç şüphe yok. Kesinlikle. Ve daha sonra arkadaşlar mesela dominant yedi akoru basmayı biliyorsunuz. Öğrendiniz ton içerisinde. Atıyorum do majörün beşinci derecesi e, sol dominant yedi akoru. Bunu basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar tabii ki akor bilgisi. Yani bu akor nasıl oluşuyor? Bu akor içerisindeki o pozisyonu bastığınız zaman mesela root akorunuz içerisinde majör üçlü, Tam beşli ve minör yedi olduğunu o pozisyon içerisinde görmeniz önemli. O akoru basarken. Çünkü her bastığınız akor içerisinde bu akorların intervalleri var. Dolayısıyla arkadaşlar bu akorları basarken öğrendiğiniz zaman içinde hangi aralıkların olduğunu bilmeniz ve görmeniz çok önemli. Tabii sonraki aşamada arkadaşlar modlar. Çünkü gitarda modlar gerçekten çok değerli. Pozisyonları öğrenmeniz çok önemli. Aynı zamanda tınılarını öğrenmeniz çok önemli. Armonisini, yani o içindeki matematiği görmeniz de çok önemli. Neden, mesela neden bahsediyorum bunu derken ben? Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Her modun karakteristik bir notası oluyor. Mesela bunları görmeniz çok önemli. Mesela ne diyelim? Mesela Mixolydian'ın karakteristik notası bemol yedi. Minör yedi aralık, majör üç ile beraber gibi. Bu ara, bunları görmeniz, pozisyonları öğrenirken neden bu e, önemli diye düşünmeniz. Onunla beraber karakteristik akorları ve akor dizilişleri. Mesela Dorian'da işte e, minör yedi ya da minör akorun üzerine dörtlüsünden e, dominant yedi ya da majör basarsanız ve tekrar bire dönerseniz o Dorian hissiyatını yaratmanız gibi bunları bilmeniz çok önemli. Çünkü o zaman arkadaşlar modları da öğrenmiş oluyorsunuz. Duymaya başlıyorsunuz. Bunda neden önemli? Tabii ki daha bir sürü konu var. Yani mesela melodik minörün modları var. Fakat bu mantığı anlamanız için, yani daha da böyle e, kompleks şeylere girebilmeniz için e, normal majörün, majör gamın modlarını, işte bizim hepimizin bildiği işte Ionian, Dorian, Phrygian gibi bu modları bilmeniz çok önemli. Nasıl çalıştığını bilmeniz çok önemli. Ondan sonra melodik minörün modları, işte e, armonik minörün modları, işte altered e, gamlar vesaire gibi e, birçok konuya zaten göz kırpmaya başlıyorsunuz. Ya bu var, bu, bu niye yok? Ya da bu bir konu gördüğünüz zaman aa bak bu da varmış, e, o zaman böyle benzerlik vardır deyip daha da işin içine girebiliyorsunuz. O yüzden bu temel dört tane maddeyi çalışmanız çok önemli arkadaşlar. Bununla beraber tabii doğru eğitmeni de bulmanız çok önemli arkadaşlar. Yani bir kere hedefiniz belli olacak. Hedefinize göre insan seçmeniz lazım. İkincisi sizin seviyenize inebiliyor mu? O da çok önemli. Çok iyi bir müzisyen olabilir, çok iyi bir eğitmen olabilir ama sizin o an olduğunuz noktaya gelebiliyor mu? Sizin gibi görebiliyor mu? O çok önemli. Üçüncüsü arkadaşlar hep sizle iletişimde mi? Yani bir ders yapıyorsunuz, ondan sonra bir daha adam bulamıyorsunuz. Bence bu da özellikle günümüz çağında bu teknolojide sıkıntılı bir şey. Dolayısıyla hep sizi takip eden biri, işte ödev biri olmalı, ödev vermeli, sürecinizi takip etmeli. Bu anlamda çok önemli diye düşünüyorum bir eğitmenle çalışmak. Çünkü sizi biri takip ettiği zaman bambaşka bir konu oluyor. Her konuda böyle spora gittiğinizde de öyle. Tabii ki kendiniz gidip ağırlık kaldırırsınız ama biri başınızda olduğu zaman sizi bak böyle böyle yaparsan buna ulaşırız dediği zaman başka oluyor. Yani özellikle müzik konusu bu konuda daha da derin. Çünkü işin içinde daha da matematik giriyor vesaire. Tınılar giriyor, armoni giriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde bu maddeleri bu böyle sıralayabiliriz.
Ee, arkadaşlar bu videoyu bayağıdır çekmek istiyordum. Çünkü çok dediğim gibi yani birçok insanla çalıştım ve armoni gitar arasındaki o bağlantıyı kurmakta sıkıntılar olabiliyordu. Tabii şunu da söyleyelim bitirmeden, o saydığım dört maddenin içine çalıştığınız eğitmenle beraber başka şeyler de konulacaktır. Yani ne gibi? İşte pentatonikleri zaten çoğumuz biliyoruz. Pentatoniğin içindeki aralıklar aslında mesela minör pentatonik pozisyonu gamı doğal minörle neredeyse aynı iki tane derecesi çıkıyor gibi, onları zaten görmeye başlıyorsunuz zamanla. O aradaki boşluklara daha kolay doluyor. Dolayısıyla bu dört madde çok kıymetli. Aralarda da eklentiler olacaktır. Ya da ne bileyim işte tabii ki doğal minör gamını öğrenin. Melodik minörü de öğrenebilirsiniz. Yani diyez altı, diyez yedi, majör altı, majör yedi de eklenebiliyor gibi. Zaten sizin seviyenize göre, algı durumunuza göre daha da eklentiler yapılabiliyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu bayağıdır çekmek istiyordum. Umarım yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşürüz.